Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerinizdedir. Poco X3 Pro'nun hassasiyet ayarları ile alakalı bir takım bilgiler vereceğim arkadaşlar. O ayarları ben dün gece yaptım. Bayağı da bir uğraştım. Yalnız yapamadım. Sadece bir ayar var. Onu da videonun ilerleyen saatlerinde göreceksiniz. Arkadaşlar telefon jiroskop ve joystick'te bazı optimizasyonlar yaşıyordu. Yani sıkıntı yaşıyordu. Bir güncelleme alaraktan da bu sorunu halletmiş oldum. Örnek veriyorum, telefonu gidip sıfır aldınız. Size içerisinde bir güncelleme veriyor. O güncellemeyi yaptığınız zaman o optimizasyon sıkıntısı ortadan kalkıyor. Ama bende bir tanesi kalkmadı. Onu da ek program kullanarak yapar mıyım diyeceğim de ben ek program kullanmaya karşıyım. Size de söylüyorum. Siz de kullanmayın arkadaşlar. Telefona işte jiroskopu düzgün çalışmıyorsa ek bir program kullanma böyle biraz bana abes geliyor. Sonuçta para verip performans bir ürünü telefonu almışsak yani ne bileyim jiroskopu çalışması lazım diye düşünüyorum. Şöyle bir ayarlara girelim. Ayarlarda hassasiyet ayarlarında şimdi arkadaşlar ben buradaki ayarlarımı yaptım. Size de gösteriyorum burada. Bu ayarlar mesela üstünü de kullandım, aşağısını da kullandım ama burada en iyi sprey atabileceğiniz, headshot atabileceğiniz ayarlar şu an benim yaptığım ayarlar arkadaşlar. Bunları yapıp bir deneyebilirsiniz. Beğenmezseniz kendi ayarlarınıza dönebilirsiniz ya da aşağı yukarı yaparaktan değerlendirebilirsiniz. Jiroskop ayarlarına gelecek olursak arkadaşlar şimdi buradaki asıl sıkıntı dediğim olay lazer ve holografi mevzuatı var arkadaşlar burada. Ben şimdi bunu en üstte 400'e çektiğim zaman 400'e çektiğim takdirde böyle bir tık yavaş kalıyor. Örnek veriyorum 2x dürbünde 400'e çektiğimde o da bir yavaş kalıyordu ama güncellemeden sonra o düzeldi. Yalnız lazer ve holografi biraz sıkıntılı. Yani bir tık yavaş kalıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum eğim koyduğunuz zaman telefonu sağa sola yatırdığınız zaman böyle sağa sola gidiyor ama biraz yavaş kalıyor. Neden öyle kalıyor onu da pek bilmiyorum. Benim için lazer ve holografi jiroskopta çok önemli arkadaşlar. Bir de 400'e çektiğim takdirde bu şekilde oluyorsa bu bir sıkıntı ama ufak tefek sıkıntılar güncelleme aldıkça da düzeleceğine eminim. Diğerleri düzeldiyse bu da düzelecektir. Arkadaşlar lazer ve holografi Poco X3 Pro'da ben diğer kullanan arkadaşları mesela izliyorum, böyle sıkıntılar yaşıyor. Optimizasyon sıkıntısı yaşıyor. Ben bu ayarlarda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Umarım siz de bu ayarları yaptığınız zaman sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu ayarları tabii bir maç atarak deneyeceğiz arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Memnun kalırsanız tabii yaparsanız, kalmazsanız da sizin fikriniz. Dilerseniz oyun videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atlayışımızı gerçekleştirdik. Karakin'in herhangi bir bölgesine bakalım yaptığımız sensitif ayarları bize neler vaat edecek. Hemen ver abi şu silahları. Ver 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 ver. Gelenler var. Hoş geldiniz. Çatıda bir kişi var. Önümde bir kişi dedim. Neredesin lan? Kanka sen çaylak korsan, sen bir yere yat kanka. Çatıdaki elinde pompalı var. Kafadan bir yakalarsa tek atar. Sağ tarafta da bir kişi var.
Hadi. Hadi. Tam göster bana. Dur öyle. Yakalayamadım. Abi. Elinde pompalı olmasa yemin ediyorum dalacağım. Bu arada kilimi de çaldı arkadaşlar. Bunu var ya çok kötü öldüreceğim. Atlayacak aşağıya. Sen bir yat aşağı. Lan bot. Şu UMP'yi bir ver abi. Şu UMP'yi bir almam lazım hemen. Mermi az. Hatta kapıdan gelme camdan gel yapacağım sana. Oğlum senin o elindeki pompalı bana kadar. Sen bir geber. Şunu da çalmadan bir öldüreyim arkadaşlar. Sen de lobiye alalım kanka. Reis Marina'ymış ismi de. Evet, bir kişi daha var burada. Bot musun? Arkamda mı oğlum? Nerede ya? Bu ses kasmadı arkadaş. Bot lan bu. Sen de bir geber kanka. Arkamda baya bir ses var. Fight'talar. Burada bot mu lan bu? Saklandı. Değil galiba. Gel öyle düz gel. Ops. Güzel oldu. Evet. Abo abo abo. Dur kanka, tamam tamam, sakin abi. Sakin abi. Sakin abi. Canımı bir toparlayacağım, sana cevabını vereceğim kardeşim. Doldur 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 doldur. Gel. Neredesin? Gel bakayım. Burada mısın? Tamam, şaka yaptım. Şaka yapmadım. Yat aşağı. Evet. Az daha ölüyordum lan. Son anda speed eğilişimi yapmasam az daha gidiyordum. Şu canımı bir toparlayayım arkadaşlar. Ses gelen bölgeye doğru da gideceğiz. Abi joystick'te bir sıkıntı vardı ama o da düzelmiş gibi hissediyorum. Şimdi scope lazım bana arkadaşlar. Scope. Sensitive ayarlarımda nasıl şu bota bir susturayım. Şimdi kimse yok değil mi lan daha? Tepede de bir kişi var. Bot gibi duruyor lan bu. Serkan Yılmaz'mış, bot değilmiş. Evet. Sen bir yat aşağıya. Bu arada Serkan rootlanıyordu. Botun ateş ettiğini görünce abi pek bir takmadı. Ama benim orada olabileceğimi tahmin de edemedi tabi arkadaşlar. Serkan bayılmış mıydı diyecektim. Ölmüştü. Onun yerine bot almış. Evet.
7 kill. Bu arada kalan kişi sayısı bayağı bir azaldı abi. Niye öyle oldu? Ben mi geç kaldım? Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Gerçekten sevinirim. 200 abone olmaya bayağı bir az kaldı. Şöyle bir 1000 aboneyi görsem gerisi gelecek, onu da biliyorum ama tabi desteklerinize ihtiyacım var. Buradan bir ses geliyordu. Buraya geldim. Şu an kimse yok. Sanki bir fight'a girecek gibi hissediyorum kendimi. Hani neredesiniz? Kimse yok derken abi bende var ya, harbiden atmaca gözü var. UMP'nin mermisi de gitsem mi gitmesem mi diye o kadar kararsız ki. Yakın fightlarda gerçekten iyi bir silah arkadaşlar ama uzakta tutturabilmek gerçekten sıkıntılı. Evet. En azından bayılttık. Şunu çalmadan hemen öldüreyim. Düşürdüğünüzü öldüreceksiniz arkadaşlar. Yoksa ya çalıyorlar ya da kaldırıp başınıza bela olabiliyor. Bu tarafta birileri var. Şimdi sesi kasıyorum arkadaşlar. Hangisi daha yakınsa ona rushlayacağım. Bu taraf biraz yakın geldi. Bu arada dedim abo 3 kişiler. 1 ve 3 atıyorum. Şunu bayıltırsam rush atacağım. Abi UMP yapma ya. Benlik bir durumu vardı, UMP'lik mi? Neyse en azından bayılttık arkadaşlar. Abi ölmedi lan. Oğlum bu titanyum zırh mı takmış? Ne yapmış öyle? Onu kaldıracaklar. Ben şöyle rush'ımı attım ama ben gittiğim zaman büyük bir ihtimal kaldırmış olacaklardı. 1 ve 3 göğüs göğüse atamam arkadaşlar. Kaldırmışsa da bir kişiyi yine bayıltmam lazım. 1 ve 2'ye giderim. Harbiden giderim. Hadi bir uç verin abi. Bir ses çıkarın. Yani şimdi pusuya da düşmek istemiyorum. Bomba attılar. Şunların bir tanesini bayıltırsam. Abi kaldırmışlar. 3 kişiler. Aynen 2'yi gördüm. O üçüncüyü görebilecek miyim? Şimdi cover'dalar abi. Nereden geleceklerini de bilmiyorum. Şunu alırsam rush'ımı atarım. Evet. Tak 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 tak. Yardır Yavuz. Yardır Yavuz. 1 ve 2 desin. AK. Beni buradan çıkartırsan seni ömür boyu kullanacağım lan.
Yes. Adamsın lan AK. Bu arada kaldırmamışlar arkadaşlar. 1 ve 2 atmışım. Şu AUG'u alalım. Önümüzdeki drop'u da bunlar rootlamış arkadaşlar. Abi 3x sensitive ayarlarında 3x gerçekten iyiymiş. İyi ayarlamışım. 4x, 6x onları da bir deneyeceğim. 2x'te de kullandım arkadaşlar. Onlarda da bayağı bir iyi. Dedim karşıdan drop'a bir kişi gidiyor. Abi bunu yatmadan vuramazsın. Şimdi ben bunu ateş etsem bir iki mermi gider. Ondan sonra kavrulunur. Arkamdan kimse gelmez inşallah. Biraz daha uç ver bana kanka. Biraz daha çık şöyle sağa doğru. Dur öyle, hiç kımıldama. UMP AUK. UMP nereden çıktı? AUK. Evet. Bunu da aldık. 13 kaldı 8. Şöyle 5 kişi de alsam yeter diye düşünüyorum. Yok mu arttıran? Alan bayağı bir azaldı. Arkadaşlar Karakin'de hep şöyle bir sorun var. Örnek veriyorum, Win'e gidiyorsun. Bir kişi kalıyor. O bir kişiyi göremeden oyunu sana veriyor. Böyle bir ya oyun bug'da böyle bir salak saçma bir durum söz konusu. Burada da bir kişi var. Nelson. Kanka lobiye git, geliyorum arkandan. Şimdi abi bu 5 kişiyi arayıp bulmak gerçekten sıkıntı ya. Ya bir yere yatıyorlar. Ya saklanıyorlar. Hiç olmayacak yerden zırt diye çıkabiliyorlar. Burada, evet, burada drop'u rootlamışlar. Bir kişi gördüm. Oğlum Allah belanı vermesin. Black Pole. Aklım gitti lan. Oradaki nereye gitti abi? Allah. Oğlum bu botlar var ya abi. Cin gibi yemin ediyorum. Her an her yerden çıkabiliyorlar. Dedim. Ulan arkadaş bunda da aynısını yaşadım. Son bir kişi kala oyunu bana verdi. Abi 16 kile 2257 hasar bence gayet iyi arkadaşlar. Güzel maç oldu. Sensitive ayarlarına göre ön eleme maçı diyelim arkadaşlar. Bir dahakine daha farklı olabilir tabii ki de. Arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayın yeni videolar için. Abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.